Birlikteyiz. Bugün konuğum dünya televizyonlarına ilk kez çıkıyor. İlk kez bir televizyon yayınında Leyla Zana ile birlikteyiz. Evet, Leyla Zana kim? Anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama e, onu özellikle bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinden sonra parlamentodaki ilk yemin gününden hatırlıyoruz. E, sarı, kırmızı, yeşil renklerle bir bandanasıyla çıkmıştı. Daha çıktığı anda e, sıra kapaklarına vuran milletvekilleriyle karşılaştı. Yeminini etti ve bu yemini Türk ve Kürt halklarının kardeşliği adına ettiğini söyledi Kürtçe. Bunun üzerine sıra kapaklarına vurulan yumrukların sesi, şiddeti biraz daha arttı. Ve daha sonrasında buradan başlayarak gelişen süreç iki bin dört yılında e, Leyla Zana'nın e, bin dokuz yüz doksan dört yılında gözaltına alınmasıyla devam etti. Ve on yıl yatmasına, içeride yatmasına sebep olan süreçte böyle başlamış oldu. O e, sadece bir milletvekili değildi, dünya çapında herkesin izlediği, izini takip ettiği bir insandı. Sakharov ödülünü aldı, Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. E, sonra iki bin dört yılında tahliye olduktan sonra e, şimdi de Diyarbakır'dan Büyükşehir milletvekili adayı, bağımsız milletvekili adayı. E, stüdyoda başka konuklarım var. E, İ M C Televizyon'da bir ilk olan bu gelişmeyi sadece bencilce İ M C Televizyonu'yla sınırlı tutmak istemedik. Gazeteci konuklarım var. Türkiye'nin tanıdığı isimler. Derya Sazak, hoş geldiniz. Oral Çalışlar, hoş geldiniz. Nuray Mert, siz de hoş geldiniz. Celal Başlangıç, hoş geldiniz. Murat, e, Mahmut Övür, hoş geldiniz. Şimdi öncelikle bir e, Leyla Zana ile ilgili yine ilk kez yayına girecek olan bir V T R'miz var. Onu izleyelim ve sonra konuklarımın soruları başlıyor.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatan ve sondaj bu gele Kurd gele Türkan.
Kendimi e, yabancı bir ülkede hissediyorum. Birçok milletvekili baktığı zaman gerçek bir düşmana bakarcasına bakıyor.
Memleketi olan Kilis'e giderek Güreş'i seçim otobüsünün üzerine çıkarmış ve gözleri dolan Doğan Güreş seçim otobüsünün üzerine çıkan ilk Genelkurmay Başkanı olarak da tarihe geçti. Güreş Genelkurmay Başkanı.
Şimdi D G M mi diyorsun? D G M, D G M'den görüştünüz mü? Bir herhangi bir sonuç alabildiniz mi?
Yani sonucu bilmiyoruz ama.
Bize yapılan bu uygulama Türk halkına ve Kürt halkına bir yarar getirsin, olsun biz feda olalım. Hiç önemli değildir.
Merhaba. Çay.
Savunduğumuz hep kardeşlik, demokrasi ve barıştır.
Ve imhanın yaşandığı bir süreçti. İnkar sadece Kürt toplumuna dair değildi. İnkar doğanın renklerine dairdi aynı zamanda. Çok iyi hatırlarız ki trafik ışıkları yeşilden maviye dönmüştü. Şimdi gelinen nokta inkar noktası değil. Şimdi gelinen nokta çözüm noktası.
Uh, we have, uh, but we always remember.
Türkiye'deki bir bütün olarak Kürtlerin de, Türklerin de, başka etnik gruplarının da daha özgür bir ortamda yaşayabileceği inancını taşıyorum. Teşekkür ediyorum. Dema ku em tê dane dide xuyakirin ku gelek sînorê zihniyetê pelişîne. Ev jî kêfxweşî û bextiyarîkî mezin dide meriv.
Em dibên paş va nedinêdî. Dawî dawî ya wî winê werin û winê destê aşîtiyê dirêj bikin.
Dünyanın dört bir yanından gelen bu konferansı onurlandıran siz değerli katılımcılar, sevgili dostlar.
Esteemed participants honoring this conference by coming from all around the world, dear friends, canvas shoes into a pillow.
Yaparak hayatın akışı önünde hiç kimse duramaz. Geçmişte takılıp kalmanın da anlamı yok. Geçmişi unutmamak lazım, diri tutmak lazım ama geçmişi sürekli tekrarlamanın da anlamsız olduğuna inanıyorum.
Aa, aa, sen.
Şuna, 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 gülê hesin da bira gülê kesin soru serbe.
Evet. V T R'mizi izledik. Leyla Zana'nın bir anlamda bin dokuz yüz doksan birden beriki sürecini kısa da olsa anlatan bir çalışmaydı. Eh, ilk soru benden gelsin müsaade ederseniz. <laughs> Şimdi eh, az önce gördüm eh, silahların namlusunun ucuna çiçek takıyorsunuz. Ama basında hala sesler var. İşte çözüm sürecini tıkayan bir Leyla Zana. Zaten daha önce de bir çıngar çıkartmıştı. Karşımızda nasıl bir Leyla Zana var? Onu aslında biraz herkes merak ediyor. Provokatif çıngarcı, süreci tıkayan ama e, böyle bir Leyla Zana yoksa gerçekten barış isteyen bir Leyla Zana mı? Dilerseniz bu soruyla başlayalım. Zana kavgaya mı yoksa sohbete mi hazır?
Öncelikle İ M C Televizyonu'nun kuruluşunu kutluyorum. Bütün çalışanlarını sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Bugün ilk aslında tam zamanlı yayına başladığımız gün test logosu kalktı ve siz de e, şeref verdiniz, sağ olun.
İlk canlı yayınınız, evet. Teşekkür ediyorum. Ee, televizyona ve bixêr be, pir zimanî û pir dengî be. Hêvîdarim hemî gelê ku li Tirkiyeyê dijîn bi kêfxweşî vê televizyonê temaşe bikin û bêjin ev televizyon televizyona bêdenga ye, televizyona bindesta ye. Teşekkür ediyorum. Hayatımın hiçbir döneminde aslında kavgacı olmadım. Tam tersine e, kavgaların bitirilmesi çabası içerisinde oldum. Çocukluğumdan itibaren yetiştiğim e, ortamın böyle tarihsel bir rolü vardı. E, köylüler çatışırdı arazi üzerinde, gelirlerdi köyde barış ararlardı.
Kız kaçırma olayları olurdu. Gelirlerdi, köyden katkı isterlerdi. Derlerdi ki e, bizi barıştırın. Adam öldürmeler aynı şekilde. E, benim genlerimde hiçbir zaman e, kavga, e, provokatif e, bir yapı olmadı. Ama bir yerde bir halkın inkarı, tarihsel olarak baktığımızda e, bin altı yüz otuz dokuzlarda ilk defa e, Kürtlerin yaşadığı coğrafya parçalanıyor ve yabancı devletler, özellikle İran ve Türkiye Osmanlı ilişkilerinde gerilimi sonlandırmak ve kendi çıkarlarını korumak için Kürtlerin heba edildiğini. Sözlü tarih olarak biz bunları çok dinledik küçüklüğümüzde. Sonra da hayata atıldıktan sonra çok küçük yaşta on iki Eylül koşullarında gözlerimizi açtık ve siyaseten bilinçlenmenin de o tarihten sonra başlandığını ifade edebilirim. Kavga yerine aslında hep kavgayı gördük. İnsanları karşı karşıya getirmekten öte tam tersine insanları ayrıştırmaya ve kavganın nedenlerine inmeye e, çabaladık. Şimdi bir Kürt realitesi varken e, Türkiye'nin e, bin dokuz yüz yirmi üç tarihinden itibaren Kürtleri yok sayması, Kürtlerde kesintisiz hak arayış süreçleri e, gerçekleşti. Cumhuriyet'in ilk kuruluş tarihine baktığımızda Osmanlı'da tamam Kürtler e, inkar edilmiyor. Kürt beylikleri var, özel alanlar var. Ama Cumhuriyet'in kuruluş aşamasında Kürtlerden destek almalarına rağmen e, Kürtler sonradan e, bir biçimde sürecin dışında bırakılıyor. İlk meclisin açılışında Kürt vekillerine milli giysilerinizle gelin ve kendinizi kendi dilinizde ifade edin deniliyor. Özellikle Cumhuriyet'in kurucuları tarafından. Ama yirmi dörtten itibaren Kürtlerin inkarı ve inkardan sonra yirmi beşlerdeki isyan, otuz sekizdeki, yirmi sekizdeki isyan, otuz sekizdeki isyan artık kesintisiz olarak sistemle Kürtler arasında köklü bir kavga ve dövüşe tanıklık edildi. seksenden sonraki süreç zaten çok yakın tarihtir ve onu fazla değinmeme de gerek yok. Hepimizin cendereden geçtiği, silindir gibi toplumun üzerinden geçirildiği bir süreçti.
Sadece Kürtler açısından değil, Türkiye'de insanım ve sistemi sorguluyorum diyen herkes açısından böyleydi. Türkiye demokratları, sosyalistleri, devrimcileri bir bütün olarak sadece dağıtılmadı, korkunç baskı ve işkencelere maruz kaldı. Aynı şekilde Kürtler açısından da zindan artık bir katliam alanına dönüşmüştü. Birçok insan o süreci dünya kamuoyuna duyurmak için, Türkiye kamuoyuna duyurmak için gencecik yaşlarında kendilerini ateşe vererek kendi hayatlarını sonlandırdılar. Biz dışarıda bunu izlerken tabii sistemi de sorgulamaya başladık. Ne olup bitiyor? Bu sistem sürekli kavgayı kendisine esas almış. Toplumu korkutarak, korkuyu esas alarak, toplumu sindirerek bir yere varamayacağını gördük ve insan olmanın gereği neyse biz de onu kendimize kimlik edindik. Ee, ya sessiz kalıp sürece ortak olacaktık ya da sesimizi yükseltip e, bir direnme ruhuyla e, bu gidişata dur dememiz gerekirdi. O süreçten gelen bir insanım. E, doksanlara geldiğimizde Kürtçe dilinin Kürt'e dair ne varsa inkara tabi tutulduğu ve imhayla karşı karşıya bırakıldığı bir süreçti. Hiç unutmuyorum, bana vekillik teklifi edildiğinde ben çok tepki gösterdim. Yani ailesel durumdan dolayı teklif ediyorsanız ben yok, başkaları yapsın. Yok, bir kadının olması gerekiyorsa üniversite bitirmiş kadınlarımız var. Onlar gitsin, daha iyi seslerini duyursunlar. Ben o süreçte kalkıp Almanya'ya gittim çocuklarımla birlikte, akrabalarımın, dostlarımın yanına ve bölgenin zorlamasıyla geri döndüm. Son gün artık başvurunun son günüydü geri geldiğimde. Seçim çalışması yürütürken e, bu baskıları her alanda hissettik. E, bir köye indim, hiç unutmuyorum. E, gelin oturuyor, kutlamaya yöneldim. E, gelini öptüm, damadı sordum. Damat nerede diye sorduğumda annesi boynuma sarıldı ve ağladı. Damat gitti. Gitti deyince ben de acaba gerillaya mı katıldı diye tereddüt ettim. Madem öyleydi genç kızın hayatını neden mahvetti? Sorduğumda hayır hayır öyle değil, göz altında. Neden göz altında diye sorduğumda araca kırmızı, yeşil, sarı eşarplar bağlandığı için göz altına alındı cevabını aldım. Çok üzüldüm.